Emine, söyle bakalım akşam ne gördün?
Ne gördün Emine?
Ne diyor bu yahu? Şimdi anlarız.
Zeynep dedi, Antep'te bizi tanımazlar, tanırlar dedi. Başka şehirlere gidek dedi. Ben zaten bastonum var, körüm dedi, dilenelim dedi. Yarısı sana yarısı bana dedi.
Sen de bunu yedin.
Evet.
Alo. Alo. Ay ben!
Otobüste tanıştık.
Ay, anlatırken yüzü gülüyor ya. Kıyamam ben sana. Otobüste selamünaleyküm aleyküm selam. Yer mi verdi sana?
O bana yer verdi. Ben biraz rahatsızım.
He. Oturduğu evin yarısını mı istiyorsun?
Ben evi niye istedim? Benim zaten evim var.
E kızına söylemişsin.
Allah herkese malının tadını aldırsın.
O muhtarı gebert Kemal abi.
Geberteceğim.
Vur Kemal abi.
Vuracağım.
Öldür Kemal abi.
Öldüreceğim.
Telefonu düşecek. İstersen onu ekip arkadaşlarıma ver. Canım benim ya.
Rezil olduk ya. Vallahi rezil.
Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Nasıl gitmiş?
Nasıl gitmişim?
Elinde bebek.
Ya bir yalan söyleme ablam ya. Allah'tan korkun ya. Peygamberden
Akrabalarınızla aranız düzelir efendim, ne diyelim?
Yok, inşallah düzelmez, böyle çok iyiyim. <laughs> Böyle çok iyiyim, inşallah düzelmez.
Türk ordusu, Türk milleti, Türk askeri, Mehmetçik, Türk ordusu, Allah, Türk milleti, Allah, Türk askeri, Allah, Mehmetçik, Allah, vatan uğruna.